Herkese tekrardan merhaba. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün uzun bir aradan sonra bisiklet videosu yapacağım. Uzun bir tura çıkacağız. Yaklaşık gidiş geliş olarak 30 kilometre. Göle gideceğiz. Güzel kısımları koymayı düşünüyorum. İyi seyirler. Evet. O mis gibi rüzgar var. Bunları hiç özlemedim. Yine her videoda olduğu gibi inekler. Evet, en son bisiklet videosu atalı ne kadar zaman oldu hatırlamıyorum. Fakat bayağı oldu, bundan eminiz. Çok kişi istiyordu. Ben de bugün tura çıkacaktım zaten. Video çekmesem de hala tura çıkmaya devam ediyordum. Bu sefer sizle beraber çıkıyoruz. Yollar çok bozuk ya. Bütün Türkiye'nin sorunu. Bas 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 bas. Çıkamıyorsunuz mu lan? Ne oldu?
Hayır.
Konuşuyorlarmış. Benim gibi yol bisikletiyle buralara giren var mı? Ha, yol bisikleti mi? Ha, sadece yolda mı sürülür? Ha, aynen. Şu ana dek daha 2 kilometre oldu. Evet, burası tren yolumuz. Bu bir yılı geçen süreçte ne yaptım? Onu söyleyeyim. Açıkçası pek bir şey yapmadım. Fakat geçen seneyle bu seneyi karşılaştırdığımız zaman çok fazla şey yaşadım. Bayağı aksiyonlu bir yıldı. Birazdan yola çıkacağız. Aranızda fark edenler olmuştur. Yeni bilgisayarın üstüne video kalitelerinde bayağı bir artış yaşadık. Fakat bu kaliteyi şu an size gösteremeyebilirim. Çünkü kullanmış olduğum kameranın kalitesi üst düzey bir kamera değil. Kanalda görmek istediğiniz içerikler varsa lütfen yorumlarda belirtin. Eleştirilerinizi bekliyorum. Şu yorumlarda beni eleştirin. Küfürsüz bir biçimde, iyi ya da kötü bir şekilde eleştirin. Hakaret etmediğiniz sürece her şeye açığım. YouTube sağ olsun hiç kimseye bildirim göndermiyor. Tabii bunun birden fazla açıklaması olabilir. Abone olmuş olmanıza rağmen bildirimleri açmadığınız için size bildirim gitmiyordur. Ve böylece bazı insanlar var, video atmış olmama rağmen videolarımı görmüyorlar. O yüzden eğer ki videolarımdan bildirim almak istiyorsanız ve beni seviyorsanız ya da ne bileyim videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olduktan sonra o bildirim çanına tıklamayı unutmayın. Biliyorum çok sık video attım falan yok, boş konuşuyorum ama eğer ki video attığım zaman en azından haberdar olursunuz. Evet. Tarlalar. Bu arada bu sesimle galiba çektiğim ilk vlog. Evet öyle. Bakalım sonucunda ne olacak? İnsanlar eskiden sesimden dolayı rahatsız olurlardı. Bisikletin fiyatları da bayağı uçmuş. Şu an benim altımda bulunduğum bisiklet sanırsam 2200 lira falan. Ülke çok güzel gelişiyor. 5 kilometreyi arkamızda bırakmış bulunmaktayız. Sayın değerli yolcularımız, müessesemiz bakımından 5 kilometreyi aşmış bulunmaktayız. Kemerlerinizi takmayan yolcularımız, lütfen kemerlerinizi bağlayınız. Evet, şu an Kuruçay sınırına girmiş bulunmaktayız. 22 dakika olmuş. Daha 6 kilometre geldim. Uzun bir yolum var. Şarjım yarı kalmış.
Evet. Sonunda vardım. Yoldayken kamera bazı kısımları çekmemiş. O yüzden o kısımları size gösteremeyeceğim. Çok önemli bir şeyler değildi zaten. Sonuç olarak vardım. Şöyle de göstereyim size manzarayı. Şu aşağıda dayılar balık tutuyor. Şu kısımda piknik yapmaya gelen aileler var. Yukarı kısımlarda sesler geliyor. Bu koyun sesleri geliyor yukarıdan bir yerlerden. Şu kısımdan şöylemesine böyle geldik. Buranın farklı yolları da var tabi. Bayağı güzel bir mekan. Şu içerilere doğru girdiğimiz zaman bayağı güzel şeyler de çıkıyor. Hatta tam şu tepelerde videosu da var. Kaynak su bulmuştum ben geçen. Orayı da belki size izletirim. Su buradan akmaya devam ediyor. Böyle gidiyor. Şu aşağılara kadar aktı. Akmış. Ta oradan ta buraya kadar takip ettim. Ve zafer. Evet, bu videonun da sonuna burada gelmiş bulunmaktayız. Şöyle arkama alayım manzarayı. Güneş de gözümü alıyor. Rüzgar çıkmadan kapatayım hemen. Uzun bir aradan sonra tekrardan böyle bir videoyla karşınızda bulundum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yoruma eleştirilerinizi bırakmayı unutmayın. Benim ve kanalım hakkında. Video hakkında da eleştiri yapabilirsiniz. İyi ve kötü bütün eleştirilerinizi bekliyorum. Bir daha ne zaman video atarım hiç belli olmaz. Belki yarın, belki yarından da yakın. <laughs> Belki de bir sene sonra. Hiç belli olmaz. Görmek istediğiniz içerikleri aşağı yazabilirsiniz. O zaman diğer videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Saygılarımla. Manzara.